Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış ayının en çok sevilen yemeklerinden ıspanak tarifi vereceğim. Malzemeler göründüğü üzere ıspanak, bir tane havuç, bir tane kırmızı biber, bir tane soğan, bir tane bulyon, yeteri kadar tuz ve yarım çay bardağından az sıvı yağ. Öncelikle soğanımızı piyaz şeklinde doğrayalım. Olabildiğince ince olması idealdir. Şimdi kırmızı biberimizi çekirdeklerini çıkartalım. Gördüğünüz gibi uzunlamasını dörde bölüp aynı soğan piyaz gibi olabildiğince ince doğrayalım. Biber de tamam. Şimdi havucumuzu rendeleyeceğiz. Biberin ve havucun ıspanak yemeğine ekstra bir lezzeti var. Düz yeşil olmaktan ziyade renkli bir yemek oluyor. Havucumuzu da rendeledik. Şimdi sebzeleri tencereye alacağız. Üzerine sıvı yağımızı koyalım. Yarım çay bardağından biraz daha az olması yeterli. Şimdi tencereyi ocağa alalım. Altını yakıp sebzelerin dirilikleri gidinceye kadar birkaç dakika kavuralım.
Evet, sebzelerin dirilikleri gitti. Şimdi ıspanağımızı, güzelce yıkadığımız, doğradığımız ıspanağımızı üstüne atalım. 750 gram ıspanak kullandım ben. Üzerine yarım çay bardağından az su koyalım. Pişme esnasında yanmaması adına altını kısalım, kapağını kapatalım ve ara ara kontrollü bir şekilde karıştıralım. İlk karıştırmadan sonra bulyonumuzu atalım. Tavuk veya et bulyon fark etmez. Daha sonra az biraz tuz. Çok fazla gerek yok. Bulyonun tuzu yeterli. Yine bir iki karıştıralım. Şimdi kapağını kapatalım ve pişmesi için bekleyelim. Evet, ıspanağımız pişti, hazır, gördüğünüz gibi gayet leziz. Ocağın altını kapatalım ve sunum yapmak adına servis tabağına alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sebzeli ıspanağımız hazır. Lezzet yerinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.